Bismillahirrahmanirrahim. وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ اِذْ جَاءَهَا الْمُرْسَلُونَ. Şimdi Yüce Allah buraya kadar bir takım ultimatumlar verdikten sonra özellikle de inkar edenler hususunda inkar edenlerin geçmiş kariyelerde yapmış olduğu bir misali burada anlatacak, bir örneği verecek ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a buyuracak ki burada işte o senin zamanındaki müşriklere, Yahudi ve Hristiyanlara geçmiş dönemde şöyle bir olay olmuş. Bunu onlara anlat. Hani geçmiş bilinirse gelecek ne yapılır? Tedbir alınır gelecek ile ilgili. O yüzden geçmişten Yüce Allah burada bir misal veriyor. Buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve lehum, onlara anlat. Meselen bir misal anlat, bir örnek ver. Ashabel kariye, şu kariye halkının misalini. Bir şehir varmış, demek ki bir halk varmış o şehirde. Kariye dediği şehir olur, köy olur, kasaba olur. Kariye bir kavim, kabile olur. Mesela Türkiye bir buradaki kariyedir. Mesela İzmir bir kariyedir. Mesela Osmanlı bir kariyedir. Rumlar bir kariyedir. Böyle şehir olur, köy olur veya kavim kabile olur. Bu kariye. İşte Yüce Allah diyor ki وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلًا أَصْحَابَ الْقَرْيَةِ. Şu kariye, şehir veya yerleşim yerinin halkının misalini onlara anlat. İz hani bir zamanlar câehe onlara gelmişti el murselun, murseller yani elçiler yani peygamberler. Demek ki o şehire peygamberler göndermiş Yüce Allah. Murselun diyerek birden fazla çoğul kullanarak birden fazla peygamber göndermiş o şehir halkına. Öyle ya, yani Adem Aleyhisselam'dan bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar çok peygamber geldi geçti. Kur'an-ı Kerim'de 27 tanesinin, 25 tanesinin ismi peygamber, 3 tanesi ihtilaflı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinde 124 bin veya 224 bin peygamber geldiği geçiyor. İşte her topluma Yüce Allah peygamber göndermiştir. Ancak bu misal verdiği topluma da Yüce Allah birden fazla peygamber göndermiş, elçi göndermiş, Resul. İzce'el murselun, onlara murseller yani elçiler göndermiştik buyurdu. Ya Rabbi evet. İz erselna, bu kariyeye biz göndermiştik elçiler, peygamberler. İleyhimüz neyni? İki tane.
İki tane peygamber göndermiştik o şehir halkına. Fekezzebuhuma, bu şehirhalkı yalanladılar. O iki peygamberi yalanladılar. Bir değil iki göndermiş Yüce Allah. O kavim demek ki çok azılı bir kavimmiş ki birden fazla göndermiş. Birden fazla gönderdiği Kur'an-ı Kerim'de bilinen peygamberler biliyorsunuz. İbrahim Aleyhisselam ile İsmail Aleyhisselam aynı dönemde peygamber olarak bulunmuşlar. Böyle bazı dönemlerde Yüce Allah iki peygamberi göndermiş. Burada da Yüce Allah ileyhim üsneyni iki peygamber gönderdik o kavme. Fekezzebuhuma, ancak bu ikisini de yalanladılar, inanmadılar, iman etmediler. <clears throat> Feazzezne, biz de destekledik bu sefer. Daha çoğalttık. Bir salisin üçüncüsüyle. İki yetmedi, bir de üçüncü peygamberi, üçüncü Resulü bir daha gönderdik onlara. Fekalu, onlar dediler ki o gelen üç peygamber, üç Resul, İnna muhakkak ki biz ileyküm sizlere gönderilen murselun, murselleriz, yani peygamberleriz, elçileriz dediler. Bu 13 ve 14. ayet-i kerimesinde görüyoruz ki Yüce Allah bir kavme, bir karyeye oraya ilk önce iki göndermiş, iki Resul, iki peygamber ve onu yalanlayınca bir üçüncüsüyle desteklemiş, üç peygamberi aynı anda göndermiş. Fakat ilginç, burada Yüce Allah karye ismini kullanarak işte filan şehire, filan yere, filan peygamberi gönderdim demiyor. Yani ismi saklı. İsim önemli değil. Neden Yüce Allah burada isim vermemiş, o şehir halkının ismini, gönderdiği peygamberlerin kim olduğunu söylememiş? Çünkü Kur'an-ı Kerim değerli kardeşlerim bir beşer kitabıdır. Kur'an-ı Kerim bir dünya kitabıdır. Ezelden ebede kadar baki olan kitaptır. O yüzden bu sadece kısa devrelere, zamanlı mekanlara hitap etmez. O andan kıyamet gününe kadar her döneme ışık tutan bir kitaptır. O yüzden o dönemde bu vermiş olduğu misaller olabileceği gibi zamanımızda ondan sonra kıyamet gününe kadar da olabilir. Dolayısıyla bunların hepsini içine alır manasında Yüce Allah burada isim belirtmemiş karye halkının nere olduğu veya kariyenin nere olduğu. Ancak <clears throat> hadis-i şeriflerden alimlerimizin tefsirlerde çıkarmış oldukları sonuç bu kariyenin Antakya bölgesi olduğu söylenir. Antakya biliyorsunuz bizim Hatay'ın diğer ismi zaten Antakya. Antakya bölgesi Hatay İskenderun oradan dört yoldan başlayıp ta aşağıda Filistin topraklarına kadar bulunan o Akdeniz ravzası, Akdeniz kıyısında kalan o bölge, oraya Antakya, eski Antakya bölgesi denilir. Buraya gönderildiği söylenir ki o dönemler bu ayetlerin işaret ettiği İkinci mana, bu gönderilen peygamberlerin kim olduğuna dair yine iki rivayet var. Birincisi <clears throat> Hazreti Musa aleyhisselam ve Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Üç peygamber dediği bunlar olabilir. Bir diğer görüşte Hazreti İsa aleyhisselamın dönemi olabilir ve o dönemde gönderilen elçiler de Hazreti İsa aleyhisselamın havarileri olabilir. Tefsir tabi bunlar. Yüce Allah dedi ki hani burada isim belirtmemiş. Ancak böyle tefsirlerde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın havarilerinin üç elçisini gönderdiği rivayet edilir. Bu dönemde bu Antakya bölgesinde değerli kardeşlerim Romalılar yaşıyorlar. Bunlara Yüce Allah bu iki elçiyi gönderip ve onlar yalanlayınca üçüncü elçiyle desteklediğini söylüyor. Ve <clears throat> bu elçiler gelince o şehir halkına, karyeye Allah'ın birliğini, peygamberlerin peygamberliklerini bildirince tabi iman etmiyorlar, inanmıyorlar. İnanan çok az oluyor. İnananların içerisinde de o dönem Habibin Neccar denilen bir zat, bir abid kul iman ediyor ki bu adam öncesinde mabutlara ahşaptan put yapan, heykel yapan bir kişi Habibin Neccar. Bu gelen peygamberlerin davetini duyunca şirkten kendini men ediyor, yani uzak kalarak iman ediyor, hidayete eriyor bu Habibin Neccar. Marangoz olan bu Habibin Neccar bu iman etmesiyle o işi de bırakıyor. Yani putçuluğu ve yapmış olduğu mabutlara benzer putlarının yapımını bırakıyor. Fakat bu Habibün Neccar iyi tanınan, sevilen bir marangoz ve şahsiyetli de bir kişi olduğu için o zamanın işte müşrikleri, kafirleri sen nasıl iman edersin, etmemen lazım diye buna baskı kuruyorlar tabi. Habibün Neccar'a. Bu da onları dine davet ediyor. Siz yanlış yoldasınız, gelin vazgeçin bu peygamberlere uyun diye. Neticede Habibün Neccar'ı orada şehit ediyor bu kariye, şehirhalkı. Rivayetlerde bu kellesini koltuğuna alarak bir miktar gittiği de rivayetlerde Allah alem söyleniyor. Ve şimdi de bu zaten Habib-i Neccar Antakya'da <clears throat> bir dağda ismi de anılarak türbesinde orada olduğu, ben gitmedim ama söyleniyor.
Şimdi bu şehir halkına işte Yüce Allah iki peygamber göndermiş ve üçüncüsüyle desteklemiş. Fekezzebumon, onlar da inkar etmişler. Yani yalan saymışlar. Yüce Allah ismini vermeyerek burada zamanımızda dahi düşünün ne kadar insan inkar ediyor. Aynı konumda mesela. O yüzden beşer kitabı kıyamet gününe kadar baki kitap isim vermez. Peygamberlerin hayatlarına baktığımız zaman değerli kardeşlerim, ümmetler içerisinde, kavim ve kabileler içerisinde çok peygamberlere karşı çıkan görülmüş. Bütün peygamberler hemen hemen bu karşılıkla ümmetlerinden, kavimlerinden karşılık bulmuşlar. İnkar karşılığı. Yani Nuh Aleyhisselam'dan tutun da daha bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar kavimler hep inkar etmişler. Ve bu peygamberler çok reva görmüşler ümmetlerinden. İşte birisi de bu Yüce Allah'ın anlatmış olduğu misaldeki gönderilen üç elçiye kavmi inanmayarak kötülük yapıyorlar. Ve bunlar da kaçıyorlar. Düşünün ki bütün peygamberleri, ümmetleri hemen hemen birçoğusu bu olumsuz olayla karşılaşarak kaçmışlar. Nuh Aleyhisselam ümmetinden, korkusundan veya ümmetinin o kötülüğünden gemiye binip kaçmış. İbrahim Aleyhisselam Firavun'un zulmünden, Nemrud'un zulmünden kaçmış ama sonuçta yakalayıp yine ateşe atmış. Tabi Yüce Allah kurtarmış. Musa Aleyhisselam aynı şekilde Firavun'un zulmünden, Kızıldeniz'den kaçmış gitmiş, Yüce Allah yine onu da kurtarmış. Yunus Aleyhisselam'ı düşünün, o bile kavminden kaçmış ve nihayeti sonunda da Yunus balığının karnına misafir olmuş. Zekeriya Aleyhisselam'ı kavmi aynı şekilde öldürmek tehdidiyle kaçırmışlar. O da gitmiş ağaca sığınmış, ağaçta şehit edilmiş Zekeriya Aleyhisselam. Yani bütün peygamberler böyle hep yalanlanmışlar. Sadece bu örnekte olduğu gibi değil ama bunu bir Yüce Allah... Ezan okundu mu? Okunmadı değil mi? Heh, tamam. Yani birden zamanımızı geçirmeyelim de. Cenaze var. Biz dalınca unutabiliriz, bazen <laughs> duymayabiliriz. Şimdi okunur. Tamam. Şimdi bizim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı düşünün. Müşrikler toplantı yaptılar. Değil mi? 3 proje sundular. Dediler ki bir, ya bunu öldürelim. İki, ya hapsedelim ya da sürgüne gönderelim. Ve sürgüne gönderme, hicrete zorlama en son kararı aldılar. Fakat inkar edenlerin şu özelliği de var ki bir kararda durmuyorlar. Peygamber Efendimiz hicret ederken bile peşine takıldılar öldürmek için yine. İnkar edenin böyle Müslümanlara karşı bir art niyeti ve kafirliği söz konusudur. O öldürmeden rahat etmez. Sadece hicret etmesine bile gönlü razı olmaz.
Bu şehir halkının misalini verdiriyor Yüce Rabbimiz iki ayet-i kerimede. 13 ve 14. ayetlerinde Yüce Allah bir kavme üç peygamber göndermiş, onlar da yalanlamışlar. Bu kavmin içerisinde de Habib-i Neccar denilen veya bir adam iman etmiş ve onları dine davet etmiş. Bu meseleyi anlatacak 14, 15, 16. ayetlerde, devam eden ayetlerde. Nasip olursa biz de bir sonraki cenazede devam ederiz. Allah'ımız ne diyelim uzatsın arasını da, yani kimse ölmesin ama ölümün de sonu yok. Ölüm geldi mi ölüyoruz. Allah'ımız ölümün de hayırlısı nasip eylesin. Bütün geçmişlerimize rahmet ihsan eylesin.